Değerli sporcularımız, hocalarımız, federasyon başkanımız ve başkanlarımız ve çok kıymetli ve değerli basınımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Spor Kulübü için e, çok güzel, e, başarılı bir şekilde <clears throat> geçti ve tamamladı. Hatta şimdi dün itibariyle tekvandoda bir kızımız dünya şampiyonu oldu, Emine. otuzunda da e, tekrar Merve'nin maçı var. İnşallah ondan da altın madalya bekliyoruz. Burada Avrupa Şampiyonası'nda özellikle halter büyük bir çıkış yaptı. Toplam yedi altın madalya kazandı Avrupa Şampiyonası'nda. Cumhuriyet tarihinde bir ilki gerçekleştirdik. Alınan on dokuz alt, e, madalyanın toplam on dokuz madalyanın on altısını ASKİ Spor Kulübü aldı ve bir tarihe geçtiler. E, en son yapılan Dünya Şampiyonası'nda Muhammed Furkan Özbek kardeşimiz, kendisi burada. Naim Süleymanoğlu biliyorsunuz efsanedir kendisi. Biz her zaman şunu söylüyorduk. E, Taha Başkanımız Taha Akgül, Rıza Kayaalp gibi e, rol model güreşçiler, sporcular yetiştireceğiz diyorduk. Ama burada Muhammed Furkan Özbek kardeşimiz Naim Süleymanoğlu'nun rekorunu kırarak yapılan Dünya Şampiyonası'nda dünya şampiyonu oldu. Ee, gene Abdullah kardeşimiz, o da Cumhuriyet tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Paralimpik'te kendisi gene dünya rekoru kırarak o da bir tarihe geçti. Ee, Aysel, Aysel, evet, Aysel buradaymış. Evet, atletizmde Aysel kardeşimiz de, o da bir dünya rekoru kırarak dört yüz metrede o da tarihe geçti ve dünya şampiyonu oldu. Ebrar kendisi Avrupa şampiyonu oldu kulübümüz adına ve son e, yapılan dünya şampiyonasında e, ikinci oldu. Evet, Evin kardeşimiz güreşte e, her zaman tarihe geçti. Her yıl Avrupa Dünya Şampiyonlarında madalya aldı. Gene üstüne düşen e, görevi yaptı. Ayağı sakatlanmasına rağmen yapılan son dünya şampiyonasında sakat sakat e, dünya üçüncüsü oldu. Evet, Osman kardeşimiz yapılan Karakucak Dünya Şampiyonası'nda e, Dünya Güreş Birliği ilk defa bir Karakucak Dünya Şampiyonası düzenledi. O da tarihe geçti. doksan kiloda dünya şampiyonu oldu. Feyzullah kardeşimiz Feyzullah Aktürk gelemedi başkanım. E, kendisi dün e, çocuğu oldu. E, o yüzden gelemedi. O da hem yapılan Kırkpınar e, Başpehlivanlığı güreşlerinde kulübümüze ikincilik madalyası getirdi. Hem de yapılan son Karakucak Dünya Şampiyonası'nda ağır siklette dünya şampiyonu olarak o da tarihe geçti. Evet, e, gene güreşte e, Ahmet kardeşimiz yapılan en son gene dünya şampiyonasında büyük mücadele verip dünya üçüncüsü oldu. Burada şu an tekvando devam ediyor. Tekvando'da büyük ihtimal e, takımımız dünya şampiyonluğu bekliyor. O da bizim sporcularımızın aldığı madalya ve e, altın madalyalar sayesinde inşallah yarın itibariyle tarihe geçecekler. Buradan ben özellikle e, belediye başkanımız Sayın Mansur Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi, ben her zaman söylüyorum, e, gönül insanı, gönül adamı. Allah razı olsun. Bize bir baba olarak her zaman büyük bir teveccühde bulunuyor. E, biz kendisine bir söz vermiştik Paris Olimpiyatlarında. Kendisi geldi, orada e, yapılan müsabakaların olimpiyatlar zirvesiydi. Biz ASKİ'yi büyüteceğiz demiştik. E, başkanım şu an önceden hep güreşte geliyordu çocuklar yanınıza, halterde geliyordu. Şu an işte atletizmde, tekvando ve diğer branşlarda şampiyonlar çıkardık başkanım. Burada ülkemize altın madalya kazandırıp İstiklal Marşımızı okuttuk. Sizden Allah razı olsun. Biz şunu söylemiştik, size şu sözü vermiştik. Ankara başkentimiz sporun başkenti olacak demiştik. Bunu da biz başardığımıza inanıyorum. İnşallah sizin sayenizde bu yelpazeyi daha büyütüp iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında inşallah buradaki genç kardeşlerimiz ve diğer sporcularımızla beraber inşallah orada da damga vurup orada yüce e, Türk milletinin inşallah göğsünü kabartıp orada altın madalyaları ve madalyaları alıp ülkemize dönmek istiyoruz başkanım. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sporcularımızı çok tebrik ediyorum. Bu yıl ulusalda yüz sekiz altın, e, gümüş kırk dokuz, bronz yetmiş dört, iki yüz otuz bir madalya getirdiler. Sadece ASKİ olarak. Uluslararası yarışmalarda elli beş altın, e, yirmi altı gümüş, kırk bir bronz, e, toplam yüz yirmi iki madalya. Genel toplamda da üç yüz elli üç, e, madalya ve, e, yıl içerisinde iki dünya, iki tane de Avrupa rekoru kırdı. E, sporun her dalında ASKİ sadece güreşte değil, tekvandoda, judoda, halterde başarılarını sürdürecek. Biz de destek olmaya devam edeceğiz. Bunun yanında aynı zamanda Ego Spor Kulübümüz, Ankara Büyükşehir Kulübümüz ve FOMGET'te, e, aynı şekilde, e, belediye kanatları altında ülkemizi temsil ediyor. E, dolayısıyla biz destek olmaya da devam edeceğiz. E, ayrıca e, henüz netleştiremedik. E, ufak bir pürüz var ama Ankara'da biz bol miktarda spor tesisi yaptık. E, birkaç tane futbol sahası ve, e, kapalı spor salonları dahil bunların bir kısmını, e, amatör spor kulüplerinde kullanmak üzere E, Spor Bakanlığı'na protokolda devrediyoruz. Yani milyarın üzerinde e, yaptığımız masraf e, Ankara için, Ankara'nın gençlerinin kullanımı için. Ayrıca Güreş Federasyonu'na da e, tesisleri veriyoruz ki e, artık e, başarının sürekli gelmesini istiyoruz. İnşallah e, başarılar e, biz destek olacağız. Sporcularımız da dünya rekorları, altın madalyalar getirmeye de devam edecek. Ben hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. E, dün Feyzullah'la da telefonda görüştüm. E, onun da bütün güreşlerini tebrik ediyorum. E, birkaç yıl e, daha herhalde isminden söz ettirmeye devam edecek. Öyle anlaşılıyor. Ee, tekrar ben e, emeğe geçen bütün antrenörlerimizi, e, sporcularımızı, yöneticilerimizi, emek veren çalışanlarımızı, emek veren herkesi e, tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. diliyorum. Yani fırsat buldukça canlı yayın olursa izliyorum. Haberiniz olsun. Ben toplam sporcu sayımızı ne bilmiyorum ama EGO ve Ankara Büyükşehir'le beraber hemen hemen sporun her dalında varız.
Belki beş altı bin altyapıyla birlikte aktif sporcumuz var başkanım.
Evet.
Dört spor kulübü.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar size de.